Şimdi arkadaşlar, ben King Pro. Bugün sizlerle beraber ee, Adopt Me'deyiz arkadaşlar. Adopt Me'de yeni güncelleme geldi. Lunar güncellemesi, evet orada görüyorsunuz. Lunar güncellemesi. Şuradaki arabayı ben alayım bir. Tabii ki de benim arabam. <laughs> Kimin arabası olabilir? Gittim dondurmaya çarptım. Evet arkadaşlar. Bütün paramızı ilk önce şunu alalım. Ben çok beğendim bunu ya. Dur bakayım. Nerede bu araba? Aynen şurada. Hadi spam ya. Of abi çok güzel bir araba. Lan bu araba nereden çıktı? Çok iyi ya. Araba. Bence efsane. Şunu aldık. Tamam. Şimdi sıra bunlarda. Şu boxlardan alalım bir. Paramız bitsin ya. Değil mi? Kaç tane bakalım alabiliyoruz? Aa, bir tanesi yanlışlıkla açtım. Ne çıktı? Normal ox. Hadi be. Bir tanesini yanlışlıkla açtım. Ya bir tanesi <laughs> ne çıktı? Yine ox mu? Oğlum ne oldu? Tövbe. Bu nereye girdi? Durun hemen bir petlerim değil de giflerde bir, iki, üç, dört, beş. Ay dört pardon. altı tane açacağız arkadaşlar. Şunu da hemen ben bir bakayım. Açıl. Hop. Bana yine bu çıktı. <laughs> Bunu ne on yapalım ya, değil mi? Yine bu çıktı. Allah'ım ya Rabbim, bu neymiş ya? Allah seni tekmeleyeceğim artık ya. Durun hepsini buna verelim ya, değil mi? Al, al. Al, başımın etini yedi bu, al. Al, hepsini al, senin olsun sadece. He, ox koyuyor. Bende bu kadar var. Bende arabası da var. Oğlum pet mi kapmıştırıyoruz? Ne yapıyoruz oğlum? Bende bu da var. Git ya. Aha. Şu mu atmıştı? Hangisiydi lan? Limonata standi olan kişi. Alisa Maş. Bu muydu? Hayır bu değil. Şu muydu? Onda şey vardı. Lunar Ox. Ya alamadık şunu ya. Ama arabamıza bir binelim bir. Şunu oturtalım. Kendimiz de binelim. Çok iyi ya. Çok güzel arkadaşlar. Bir de harita değişmemiş hiç bence. Burası çok güzel olmuş. Aynen. Burası güzel olmuş. <clears throat> Şöyle orada buz olan yere bakalım hemen. Arabayı da telefonda da süremiyorum.
Aynen burası da kapanmış. Güzel ya, Adopt Me geri dönmüş yani şeyi. Klasik. Ee, konuşamadım. Klasik harita. Aynen. Klasik haritaya geri dönmüş. What? Dur şu arabayı bununla değiştirsem var ya efsane olur ya. Al bu araba. <coughs> Bu araba senin olsun. Hadi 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 hadi. Vaktimi alma. Bak iki bin bucks bu. Hadi. Git abi, ne yapacağını anladım ya. Aha adam öldürmüşüz. Hah yaşadı, <laughs> korktum lan. Bir de şu, abi bunlar zengin ya. Bizim zenginliğimiz ne? Biz, biz zenginiz de Fly Ride yok. Böyle petlerim var. Pet V R'da çok şeyim var. Şu anda gelirken şunu aldım. Durun hatta şunu şuna takalım. Nerede bu? Heh. Şunu şöyle adını da değiştireceğim. Şunu takalım. Oy abi <laughs> buna ne dönüştü? Çok iyi oldu bu. Şunu of abi güzel oldu, güzel. Şu olmadı ya. Şu bu da güzel değil. <clears throat> Bakalım şunu taksak. Yani kötü. Şu da iyi değil. Şunu takmak istiyorum arkadaşlar ben. Bunu. Azrail olsun. Niye takılmadı ha? Of abi bu çok güzel oldu. Böylesi iyi. Böylesi iyi. Tamam bir de şu şapkayı takalım. Olmadı çok. Bence şu güzeldir. Aa hepsini hep beraber taktım. Tamam güzel. Aynen. Ya da şunu taksak. Aynen şu güzel oldu ya. Yeti yapıyor ya. Yeti ya. Ben de yeti yok. Elimde hala bundan var arkadaşlar. Ha tamam. Ay bunda şey var şu. Durun ben onu artık bak harcayıp alamayacağım. Baksanıza. Artık çok zor yani. Tamam dur. Ben sana iki tane ox vereyim. Sen bir tane bana ondan ver. O bir de ride. Tam iki ox yeter sana. Üç ox olsun lan. Yok. <laughs> Şöyle bir arabamız. Seni... <laughs> Hadi kaçır, kaçıralım bunu. Niye hareket edemedi araba? Benim arabam değil miydi ya bu? Heh, tamam. Çok da canın istersin gel, tamam mı? Hadi şöyle bir gaza basalım. Of abi bu çok güzel. Ben bunu çok beğendim ya. Güzel araba. Keşke Keşke abi bu Robux şeyleri burada olmasaydı ya. Abi bu aşırı değerlenecek arkadaşlar. Alabildiğiniz kadar bir tane alın yeter yani. Bir tane bundan alın, çok değerlenecek araba ya. Bir de onlar bende olan bu okslar. Bir de şöyle bir oksumuz vardı. Heh, buradaki. Şu. O şey oks durun. Musk oks. Ya oğlum bu nasıl bir isim? Oks gel. Öyle mi çağıracağım seni? Allah, kendimi öldürdüm. Takıldım lan. Heh, tamam. Gel oks. Uf, abi gözlüğü efsane ya. Hatta bu video yayınlandığı gün, bu gözlüğü olduğu gün mağazada hemen gidip alın yani bence. Çok güzel bir gözlük. Lan bunların kafası niye böyle? Hah, yapıştı. Bende de vardı, şeyle değiştirdim. Şuradaki neredeydi? Yeti ve Snowman'le değiştirdim. Bir de ıvır zıvırla bir sürü şeyle değiştirdim. Bende bir tane şey vardı ya. T-Rex. Heh, aynen o iş. T-Rex'cik hala var. Bu çok güzel bence. Oyunun en iyi peti bu olabilir. Ya şu T-Rex'i bununla değiştirsem çok iyi olur. Ben onu çok seviyorum çünkü. Durun, T-Rex bastık. Hadi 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 hadi. Kardeşim bak, T-Rex'i bulamazsın. Hiçbir yerde. Şurada da ha burada da bir şeyler vardı. Bu ne kadar istiyor? sekiz yüz. Uş. Ha şurada da bir tane şey var. Pogo. Uy, bu da çok güzel. dört yüz. Nasıl yapsak ki ya? Para kasmalıyım. Bir sürü hem de. Ne yapıyor bu? Aa, benim T-Rex'imi eziyordu az önce. <laughs> Al ay. Abi şu ne?
Bu ne abi? Frost konuşamadım bir türlü. Ağzım kapalı kaldı. Kabul edin lan. Heh, kabul etti bir tanesi. Şunu versem. Bir de Ausiyek. Kabul etmedi. Oldu. Şunu versem bir de Ausiyek. He. Şunu bir tek veririm. Ben. Git ya. Ve arkadaşlar videomuzu sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araba aldık ya. Gerçekten çok güzel bir araba aldık. Ben onları da çıkartırım yani. Bir de şu hmm, şunu alamayacağız çünkü Robux'umuz yok. Kurumuş boğazım. Şarkım yok da kendim okuyayım. <laughs> Şimdi bakalım. Şunun arkasında bir şey yazıyor mu? Yazmıyor. Tamam. Arkadaşlar videomuzu sonlandırmak istiyorum. Ve bu tarz güncelleme videoları daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.